Hepinizden nefret ediyorum. Terörik quiz yapmadık diye mi? Tamam, senin için Apo'ya küfredeyim. Amına kodumun evladı. Yakalandığın gibi benim annem de Türk vatanımın hizmetindeyim dedin. Bir tane H D P'li P K K'lı da şunu duymadım amına koyayım ya. Ya ya bunu tamam, takiye var takiye var da bu nasıl bir takiye ya? Amına kodumunun şaşısı seni. Senin o bıyıklarını sikeyim. O sümkürdükten sonra bıyığına bulaştırdığın sümüğünü sikeyim. Ve bir de burnunu bıyığını, sümüklü bıyığını sildiğin o mendille gözünü sildin ya. Gözünü sikeyim. Hijyen bilmez dağ ayısı. Sekiz ayda bir yıkanan o da yağmur suyuyla. Amına kodumunun leşi seni. İpnenin evladı. Oh. Şehitlerimizin ruhuna gitsin moruk. Oh. Xanax'ın üstüne sanki bir tane daha lirika çakmışım gibi rahatladım. Oh. Seans. <laughs>